Günaydın. Şans Mahmure'yi seviyor mu, dövüyor mu belli değil. Mahmure benim elimi ne yaptı dün? İlaç verirken. Muhtemelen onu da katleder. İşine geldiği için oynuyor. <laughs> Şansa bakın, şansa bakın, çok komik. <laughs> Paytak. Hiç uyuyamadım. Çok da geç yattım. Yorgunluktan uyuyamadım herhalde ya. Ay, camların pisliğine bakın. Nasıl debeleniyorlar. Saatlerdir burada bekliyor bu. Ne yapmamı bekliyorsun? Evet. Ha? <laughs> Nasıl bir kırağı var? Nasıl bir kırağı? Bembeyaz. Aman! Şurada da bunu varmış. Bunu da mı görün? Bakın bakın. Uuu, küçük surat. Evet. Şans, ne yapıyorsun sen? Dövüyor musun milleti? Oyun diye pataküte girişiyorsun. Ay. Ah şans ah. Ay arkadaşlar. Ah. Mutfak beni öldürmüş. Önerileriniz güzeldi. Ben daha dokunur muyum ona? Bu yorgunluğun üstüne. O istediği kadar dışarıda kalabilir bir müddet her şey. Ben bu halimle daha da tokanmam oraya. Çok yoruldum. Şimdi makinede çamaşır duruyor. Dün akşam attım, onu da asacağım daha. Ana, bu da halı olduğu için hoşuna gitmiş. İyi oldu. Tepemden kurt gitti. Ben sana sererim bunu hep. Sus kız. Edepsiz cazgır. Mesai başlasın. Ben besleme mesaisine başlıyorum. Şansa bak. Kendini kapattı şimdi. Açamayacak. Fox kuzumu özlediniz mi? Mamasını yedi. Her yerden bir kedi sesi. Melle'ye bakın ya. Fox'un artan yemeğini yemek için gizlice kaçmış. Bunlar zaten yarış ediyorlar. Makarnaları yiyorlar. Fox. Senin mamaları yiyorlarmış kızım. Burnuna bakın Allah aşkına, çok tatlı. Ellerim çok yara içinde. Mamayı bazen Mahmure'ye tableti kendim yutturmaya çalışıyorum. Ellerimi mahvetti.
Püre mama sürekli almak çok külfetli diye hadi yutturmaya çalışıyorum. Bazen çok kolay oluyor, bazen de sanki benimle yarış ediyor. Kemiriyor ellerimi. Gece çok kırağı olmuş. Ama şimdi çok güzel güneş var. Evde işlerim var. Girmem lazım. Bu güzelliklere baktım. <laughs> Köpüşlerden arta kalanları kemiriyorlar. Şşt, şşt, küçük tilki. Küçük tilki. Ne gereksiz bağırıyorsunuz oralarda. Aşağıya gel kızım. Bembeyaz olmuş ya. Kıraya bak ya. Şşt. Melle nereye? Bakın paytağa bakın. Büyümüş de dışarıları geziyor. Şşt, gel aşağıya. Şşt, koşturur bu peşinden. Bakıyor da öylece. Kutumun peşinden koşturma. Allah'ım çok tatlı.